Herkese merhabalar, Planner Sims'e tekrar hoş geldiniz. Stray'in yeni bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsanız Clementine'i bulmuştuk. Clementine'i garip bir yerde bulduk. <laughs> Ve onun söylediği, işte şöyle ceketli, böyle görünüşlü bilmem ne diye tasvir ettiği adamı şimdi bulmamız gerekiyor. Öncelikle şu merdivenlerden inip bir alt kata ineceğim. Evet. Şimdi buradan zemin kattayım. Dümdüz ileri gidiyorum. Şu platformu, ilerideki platformu görüyorsunuz. Orada hologram var. O hologram bizim referansımız, bizim merkezimiz. Ben öyle kendimi kodluyorum çünkü her şeyi ona göre yapıyorum. Onun sağında, onun solunda diye. Şimdi onun solundan geçtiğimiz zaman sol tarafta asıl cafcaflı kısım var. İnsanlar daha çok burada. Daha doğrusu robotlar. <laughs> Daha çok burada. Buradan şu, ay takıldı adam bize. Şuraya döndüğümüz zaman bahsettiği arkadaşı buluyoruz. Bir girizgah yapalım bakalım. Bize nasıl davranacak? Evet, konuşalım. Ne istiyorum şimdi ben göstereyim de. Evet, benim. Anlat bakalım. Yani biz Blazer'a bir işçi ceketi, bir de baret bulmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burası inanılmaz karışıktı. Ben bu işi hiç anlamadım. Aradım taradım. Hala sağ tarafta hologram var. Hala merkezdeyiz. Ve en son çare internetten baktım. Orada yazana göre bu Neco Group kutusunun içine giriyoruz. Ve şu Neco Group'un kutularının taşındığı şu içerideki mağazaya giriyoruz. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya giremiyoruz. O yüzden kutunun içinde giriyoruz. Bakın hemen sağda bareti görüyorsunuz zaten, işçi bareti. İşçi bareti satılan bir yer burası. Şimdi gizlice içeri girip bizi bırakacak şu an. Ve biz de o gittiğinde bareti çalacağız.
Evet. Hemen baretin oraya gidiyorum. E harfiyle başlığı alıyorum. Ve de buradan çıkıyorum. <laughs> Görünce bir şey yapar mı diye korktum açıkçası. Şimdi burada sadece baret var bu arada. Yani başka bir şey yok. O yüzden pantolon, bakın girmeye çalıştığınızda sizi kovuyorlar. Size göstermek için bunu yaptım. Şimdi az önceki yere geri geldim. Çünkü hatırlarsanız en alt kattaki adam bizden kameraları kapatmamızı, kırmamızı istemişti. Ben de şimdi her kattaki, yani hangi katta kaç tane varsa tek tek bakıyorum. Kameraların üstüne space'le zıpladığımız zaman kameralar aşağı bükülüyor, ondan sonra da kırılıyor. Gördüğünüz gibi kırıldı. Şimdi bu kattaki bu kamera bu şekilde. Diğeri neredeydi? Şurada mı? Şu ilk sağda mı? Bakayım. Burada mı? Burada bir şey yok, tamam. Üst kattayım. Üst kata çıktığımız gibi şöyle bir yer var. Burada hop bir kamera daha. Onu da kırdık. Aynı katın yine balkon gibi yerine çıkıp sola baktığımızda bir tane daha kamera var. Onu da kıracağım. Evet, düştü. Şimdi aşağıdaki adamdan kaseti isteyeceğim. Çünkü kameraları kırarsam bana kaset vereceğini söyledi. Evet, yaptık tabii. Ne sandın? Kaseti aldık. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kafamıza takacağımız şeyi aldık ama pantolonunu alamadık. Bakın şimdi o kaset nasıl bir işe yarayacak. Yine hologramdayız. Hologram bizim kendimizi bulma yerimiz. Hologramın solundan şu ilk pembelinin olduğu yere giriyorum. Hemen sağdaki içerideki odaya gidiyorum. Solda kaset çalar var. Oraya takıyorum.
Bu müzik çalmaya başlayınca o pembeli buraya gelecek. Biz şimdi şu camdan çıkıyoruz. Atlıyoruz arkaya. Evet. Şimdi o üst kata, daha doğrusu içeri, üst kata değil, içeri girdiği için biz buradan pantolon değildi ya, ceket, niye hiç uyarmıyorsunuz? Ceketi alıyoruz. Yani baretle ceket farklı dükkanlarda ve onun için bu kasete ihtiyacımız vardı. Şimdi baretle ceketi bu adama geri götürüyoruz. Pantolon diyorum 2 saattir hiç düzeltmiyorsunuz ya. Tamam, ceketi de bulduk. Arkamı döneyim. Tamam. <laughs> Arkamızı dönelim peki. Hop çıktım. Ve kaydedildi. Geldiğimiz yer Allah bilir neresi. Şimdi bu mavi düdükleri biliyorsunuz. Bunların mavi ışığına takılmadan gitmemiz lazım. Bak mavi geliyor. Bekliyorum şimdi gelmesini. Hemen koş. Koş, acıma, hemen koş. Bu kadar. O maviye takıldığımız an bizi şişliyorlar arkadaşlar. Işınla mışınla bizi hallediyorlar. Patates oluyoruz. O yüzden o ışına, o mavi ışına takılmamamız lazım. Bakın ileride de var. Şimdi ben yavaş yavaş insan gibi geçeceğim. Dur bakalım. Önce variller.
Tırsıyorum burayı da görüyor mu diye. Yok. Buraya kadar, yani benim olduğum yere kadar gelmiyor. Şuraya. Hop. Şimdi şunların üstündeyken göremediklerini düşünüyorum. Çünkü yerden tarama yapıyorlar. Buradan hemen buraya ve şu dayıya da yakalanmadan şu kapıdan giriyorum. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi o kapıdan girdikten sonraki olayları maalesef size aktaramayacağım. Çünkü çok büyük teknik arızalar sebebiyle neredeyse 2 saate yakın kaydettiğim şey gitti, footage gitti. O yüzden diskotek diye bir yerde başlıyoruz. Oradan kurtulduğunuzda size diskoteye getiriyor. Diskotekte bir adam girdiğiniz gibi size diyor ki bana bardan içki çal. Siz de ona bardan içki çalıp içkiyi götüreceksiniz. Ve o da size bir kaldıraç veriyor. Kaldıraç ne işe yarıyor, ne yapıyor falan. Bunları biraz düşünmek lazım ama ben o adama içkiyi götürürken böyle bir gizli yer buldum. Bunu size göstermek için tekrar iniyorum aşağı. Bakın. Şurada hatırla diye bir şey çıkıyor. Ve o hatıralarımız var ya hani B12'nin hatırlaması için topladığımız şeyler. Bunlar %59 olduk. Böyle gizli bir gidiş yeri var. Solda bir şey yok. Ben ona baktım. Aynen buradan yukarı çıkıyoruz. Diskonun oraya geri çıkıyoruz. Şimdi buradan çıktık. Tekrar barmenin oradan aşağı iniyoruz. Buradaki hologramlar bu kaldıraçı kabul ediyor. Ben bunu denedim. Bu kaldıraçı buradan kaldıraç yuvası kullan E harfiyle kullanıyoruz. Ve o da böyle hidrolik pres gibi eziliyor. Biz üstüne çıkıyoruz. Ve tekrar kaldıraçın süresinin bitmesini bekleyip hop yukarı çıkıyoruz. Buranın şakası bu. Bunu da bulana kadar <laughs> bayağı bir uğraştım. Bunun da şakası bu. Bu tarafa gittiğinizde sol tarafta bir kontrol merkezi görüyorsunuz. Q ile tuşlara bastığınızda şu ışıkları, avize gibi olanları bakın aşağı yukarı oynattığını görüyorsunuz. Şimdi bunlardan kafanızda kendinize bir yol çizeceksiniz. Ve ona göre Q ile sağdakini soldakini kolları çevire çevire bütün yolu ayarlayacaksınız. Yani arada boşluk kalmayacak şekilde bazılarını aşağı bazılarını yukarı doğru oynatacaksınız. Ve bunu başarabildiğiniz zaman şu gördüğünüz gizli parti odasına gidebiliyorsunuz. Ama zaten baktığınız zaman kafanızda oluşuyor. Hangisinin aşağı, hangisinin biraz yukarı çıkması gerektiğini 2-3 Q'ya bastığınızda sağ sol sağ sol yaptığınızda bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ben şu adamın yanına gideceğim. Nöbetçiler, raf, peki. Aşağı indim. Hemen bir merdiven çıktı. Ve maalesef şöyle bir esir alınmış Clementine karşımızda. O videodan sonra kendimizi böyle bir kafeste buluyoruz. Valla ne space işe yarıyor ne bir şey, sağ sol tuşlarına bastım ve baktım sallanmaya başlıyor. Başka da yapacak bir şey yok. Sağ sol sağ sol yapıyorum. Ya tahminimce aşağıdan kırılacak ya da soldan sağdan bir yerden kırılacak. Ki gördüğünüz üzere soldan kırıldı. Çünkü yapacak başka bir şey yok yani. Yapabileceğiniz tek şey yapıyorsunuz ve o da bulmacanın çözümü olmuş oluyor. Şimdi buradan karşı tarafa bir geçelim. Buradan girilmiyor. Ama bakın burada bize bir atlama yeri sunulmuş. Buraya da atlıyor. Of, kıpkırmızı ya. Ay. Ve böyle bir yere <laughs> giriyoruz. Biraz tırstım tabii. <laughs> Adım adım gidiyorum. Hapis diye yeni bölüme gelmiş oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan sol üstten düz bir şekilde devam ediyorum.
Şu çubuğa geliyorum. Biraz ortalama. Çünkü bakın karşıda bir çubuk daha var. Bu ne demek? Bunları birbirine eşitleyeceksin ki bir yol olsun demek. Şuna bir daha bir çıkmam lazım. Tam ortalanmadı. Ha. Kurtulduğumuz kafes bu arada o gördüğünüz. Ama biz içinden çıktık, üstüne çıkamadık. Üstüne çıkmaya çalışıyoruz ki bir yolumuz olsun. Şimdi öbür taraftan da öbürünü ona denk getireceğim. Birbirinin uçları birbirine bakacak yani. Bakın gördünüz mü? Denk geldiği zaman ben o kafesin üstüne çıkabildim. Aşağıdaki varillere yol yaptım. Şimdi varillerden ileri gideceğim. Bundan sonrası ne olacaksa. Hop. Kaydetti oyunu. Önemli bir yere geldiğimizi buradan anlıyoruz. Arkamı... Ne bu ya? Tamam, burada bir arkamı döndüğümde bir açık kapı var. Buraya çıkalım. Daha sonra buraya ve buradan ilerliyorum. Sağ sapıp karşı tarafa geçiyorum. Ve daha sonra düz ilerlemeye devam ediyorum. Burada gene bir bizi cozur cozur yakacak mavi ışık var. Ve ne sağ ne sola adam akıllı bir yere gitmiyor. Demek ki bizim yolumuz buradan değil. Aşağılardan yukarılardan bir şey bulmamız lazım. Ve geri yürüyüp aşağı atlıyorum. Bakın şurada atlama yeri var zaten. Ben o mavi ışığın herhangi bir boşluk bırakmadığını, bize geçme yolu bırakmadığını gördüğümde aşağıda ya da yukarıda bir şey olacağını zaten anlıyorum. Yani oyunun mantığını biraz artık hani sonlara doğru iyice kavramış olduğum için biraz daha rahat geçiyor açıkçası. Bakın açık bir tane kapı var zaten. Gireceksiniz, buradan gireceksiniz. Yatak var. Yatağın altı boş. Ne yapacaksınız? Yatağın altına gireceksiniz. Bakın gördünüz mü? Yani birazcık oyunun mantığını anladıkça daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Yani hani her şey çok kolay oluyor demiyorum. Sadece hani bulmacaları biraz daha yani mantığa oturtup çözmeye başlıyorsunuz diyeyim size. Böyle bir tuvaletimsi iğrenç bir yerin içindeyiz. Yine dışarıda bir şey var ama bakın bize yer bırakıyor. Demek ki biz buradan gidebiliriz. Buradan kaçabiliriz. Çıkalım.
Yukarı. Bir daha. Ve buluştuk. Buluştuk, buluştuk, buluştuk. Bize karşı tarafı gösteriyor. Tahminimce hapishanenin anahtarı orada ve bizim oraya girmemiz gerekecek. Peki. Buradan çıkamıyoruz. Dümdüz çıkamıyoruz. Peki. Bir tane daha ışıklı yer var. Ve demirlerin arası gereksiz bir şekilde geniş. Bu demek oluyor ki kedimiz buradan geçebilir. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey yok. Ve yine gereksiz açık bir demir. Demek ki buradan da çıkacağız. Dönüyorum. Bakın sağ tarafta bizim anahtarı alacağımız ama kapısı açık olmadığı için giremediğimiz yer. Yine demirlerin genişliğinden yararlanıp buraya giriyorum. Masanın üstünün dışında zıplanacak hiçbir yer yok. Gittiğinizde zaten anahtarı görüyorsunuz. Ben gördüğüme şaşırmadım <laughs> ve gidip hapishanenin önünden anahtarımızı veriyoruz.
Şimdi yine bizi bekleyen lazerli mazerli yerler var gördüğüm kadarıyla. Allah'tan beraber gidiyoruz, o da bir şey. Tek başına <laughs> en azından doğru yolda olduğumuzu biliyoruz. Yani sağdan mı gitseydim soldan mı gitseydim derdi yok. Ama tabii lazerleri falan beni sokacak. <laughs> Onun bir derdi var ufaktan. Video girdi gene. Ne yapacağız? Drone geldi, ne yapacağız? <laughs> Artık o kadar alıştım ki bunların gelmesine. Orayı gösteriyorsun, çok güzel. Gidelim. Ha, ben tek mi? Tamam, peki. Şuradan yine bir boşluktan kediyi sokmayı başardım. Tabii ki o bizimle gelmiyor. Bir bakayım şurada alınacak edilecek bir şey var mı sağda solda? Yok. Tamam, şöyle çıkacağım çıkacağım. Oh, o lazerler nedir? Tabii ki gerizekalı gibi onların böğrüne böğrüne gitmeyeceğiz. Üstlerden bakın bir sürü boru döşemişler. Yani diyor ki gel beni kullan ve bu lazerlerin üstünden geç. Her halükarda bakıyorum bir hatıra matıra çıkar diye. Tamam. Şimdi buraya zıplayalım. Buradan da yukarı zıplayalım. Bu borular bir kedinin geçmesi için var <laughs> arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Of, tam da üstündeyiz. Karşı boruya değil, arada lamba var. Hop. Harika. Sağ tarafta lazerler devam ediyor. Ama ben sağ tarafı bir sonraki bölüme bırakmayı düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar abone olmadıysanız lütfen olun. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.